Hayrete düşüren bir görüntüyle devam edelim. Kaza yaptıkları araca ve içindekilere saldırdılar. O anlar cep telefonuyla görüntülendi. Sıradaki haber Hatay'dan.
Kaza yaptıkları araçtakilere korku dolu anlar yaşattılar. Hatay'da yaşanan trafik kazası sonrası bir grup çarpıştıkları araca saldırdı. Kaza Kırıkhan ilçesi Kurtlusoğuksu mahallesinde yaşandı. Karşı yönden gelen iki araç kafa kafaya çarpıştı. Yaralananın olmadığı kaza sonrası çileden çıkan araç içerisindeki bir grup kaza yaptıkları araca saldırdı. İçerisinde insanların bulunduğu araca saldıran ve üzerine çıkan şahısların yaşattıkları korku dolu anlar cep telefonu kamerasına yansıdı. Araçlarına saldırılan bir şahsın yardım çağrısı dikkat çekerken yaşananlarsa görenleri hayrete düşürdü.
Abi Allah için yardım et!